Evet arkadaşlar, Roblox'un yeni güncellemelerinde Roblox konuşma koruması diye bir şey yapmışlar. Yani bu yaşı küçük olanlara, 13 yaşından küçük olanların konuşmasına engel olmak için koruma koymuşlar. Bu kaydı yaptırırken doğum tarihiniz 13 yaşından küçük olursa size direkt kare kare şeklinde sohbet yaptırmıyor. Yani göremiyorsunuz sohbeti. Bunu yaşınızı yükseltmeyi de kapatmışlar. Bunu ancak yardım alarak yapabiliyoruz. Bu hatayı düzeltmek için, yani bu korumayı kapatmamız için Google'a gelip Roblox Support yazıyoruz ve Enter'a basıyoruz. Burada çıkan Roblox linki, en üstteki Roblox Support linkine tıklıyoruz. Buraya isminizi giriyorsunuz. Evet, altına buraya mail giriyorsunuz. Gmail.com mesela, kendi mailinizi yazın buraya, bu önemli. İkinci olarak aynısını tekrar giriyorsunuz. Evet, buraya username'inizi giriyorsunuz. Ve buradan PC'yi seçiyorsunuz. Altındakinden chat ve yaş ayarlarını seçiyorsunuz. Onun altındakinden de yaşımı değiştirmeyi seçiyorsunuz. Ve buraya da İngilizce olarak arkadaşlar, buraya İngilizce ben 13 yaşın üzerindeyim ve korumalı sohbeti kapatmak istiyorum diye bir yazı gönderiyoruz bu destek bölümüne. Sohbet korumanızı kapatıyorlar ve bir mail gönderiyorlar. Mailden öğrenebiliyorsunuz sohbet korumanızın kapandığını ve normal şekilde sohbet edebiliyorsunuz bir daha. Karakterlerin hepsini görebiliyorsunuz yani. Evet, bu şekilde bunu gönderirseniz sohbet korumanızı kapatıyorlar ve istediğiniz gibi sohbet yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videoyu yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz. Bye.